Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale'de 7. arenaya çıktım ve yeni destem bu arkadaşlar. Koçbaşı geldi bana. 3 silahşör geldi. Valkür vardı zaten. Alev topu geldi. Kraliyet devi geldi. Elit barbarlar geldi ve mega dalkavuk geldi. Arkadaşlar bu desteğiyle maç yapmak istiyorum.
Abi konuşuyoruz ya.
Yani bu desteğiyle arkadaşlar maç yapmak istiyorum. Hemen maçımı yapacağım. Yani eğitim kampı. Çünkü 5-0 bellek olduğu için gerçek maç oynamıyorum. İnternetim çünkü birazcık zayıf. O yüzden gerçek maç oynamıyorum.
Benimkisi bir internet iki.
Gördüğünüz gibi burada da internet kesilmesi yaşıyorum.
Benim internetim burada fullmuş. Adamlar hep yerlerle kapatıyor. Ben de kendilerine attım. Taş attım.
Koçbaşını merak ettim. O yüzden onu kullanacağım. Merak ettiğim şeyi her zaman kullanırım. Hemen anında kullanırım. Birazcık kendimi savunmamam lazım. Oradan domuz biniciyi çaktım mı adam geberir zaten. Bir ara Goblin çetesi de bekleriz.
Hadi kırma beni.
Senin zorunu kırayım mı? Kral al.
En şanssız insan sen. Yes! 3 kule aldım. Bu deste arkadaşlar yararlıymış. Bana yarar. Arkadaşlar 5-0 İksiri ortalama 5-0 olsa bile arkadaşlar iyi bir deste.
Baba.
Yani maç kazandım.
Oha, bu benim.
Size başka kartlarımı da göstereyim. Bu kadar kart biriktirmişim. Toplam kaç? Arkadaşlar 50 tane kart biriktirmişim. Gördüğünüz gibi. <coughs> Ama daha biriktireceğim çok kart var. Ben bu videoyu Fatih'e yollayacağım. Neden mi? Çünkü ücretsiz sandıktan bu çıktı. Bir de elit barbar ve bunu yükseltme şeyi çıktı. Gördüğünüz gibi. Normal dev ender mi? Oha, endermiş. Normal dev ender'de kraliyet devi neden? Okey. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Like, yorum atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın. Bay bay.